Etsu buraya gel. Etsu.
Yoğurtlayam yoğurtlayam o Etsu'nun amına koyayım, Etsu'nun amına kodumun Etsu'su, sikim o Etsu'yu amına koyayım.
Efendim abi?
Etsu.
Dinliyorum abi.
Etsu deyince evet abi diyeceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Etsu.
Efendim abi?
Etsu.
Efendim abi?
Etsu.
Efendim abi?
Etsu.
Efendim abi?
Etsu.
Etsu'nuzu sikeyim.
Ne oldu? Oha dayı.
Yok abi, ağzımdan kaçtı. Öyle demek istemedim.
Etsu. <laughs> Küçük orospu. Bu sıcaklar ne Etsu?
Yaz geldi abi.
Oha dayı, bu ne sıcak. Türkiye'nin en sıcak zamanı olabilir mi dayı? <laughs> Yok, o kadar da değil oğlum. Antalyalıyım ben. Daha kötüsünü de gördüm. Ha dayı eyvallah. Ha dayı eyvallah. Aslında